Başın sağ olsun.
Bunu bana söyleyen ilk kişi sensin. Üstelik kim için söylüyorsun? Babanın ölüm emrini veren kişi için. Ama tuhaf olan ne biliyor musun?
Ne?
Birazdan bu ev dolup taşacak. Ekmeğimizi yiyen, sırtımızdan geçinen ama tökezlediğimiz anda da bizi indirmeye çalışan bin tane adam, bin tane sahte yüz. İskender abi şöyleydi, İskender baba şöyleydi, başımız sağ olsun. Ama hiçbiri senin söylediğin kadar samimi olmayacak. İçten. Tuhaf işte bu.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.